Evet arkadaşlar, Beyza burada, İkra da burada. Bugün size boyama yapacaklar. Boyama kitabımızın adı Masal Kahramanları. Beyza önceden bir tane boyamıştı arkadaşlar. Beyza göster. Bakın ne kadar da güzel boyamış, hiç taşırmadan. Bakın papatyalar falan da var. Şimdi Beyza yeni boyama istediğini seçsin. Biz İkra'nınkine bakalım. İkra'nın kitabı da böyle. İngilizce öğreniyorum. Yani apple İngilizce'de elma demek. Horse at demek İngilizce. Bird kuş demek İngilizce. Cat kedi demek. Sheep gemi demek. Dog köpek demek. Bakalım. Car araba demek. Train tren. Plane uçak. Cow inek. Sheep kuzu. Happy mutlu demek. Unhappy mutsuz demek. Clean bir dirty. Clean temiz, dirty kirli demek. Evet, şimdi İkranur bize seçsin bakalım hangisini boyayacak. Evet, kalem de verelim buna. Beyza hangisini seçtin? Neyi boyayacağım bize? Bakalım bir ne varmış burada. Havuçları ne renk boyayacağım biliyorsun değil mi? Turuncu. Havuçların sapı yeşil.
Anne ben bunu hatta boyarım.
Evet, elmasını pembe boyuyor. Taşırmadan boya, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar seni izliyor şu an. Eflin de burada arkadaşlar. Ödev yapıyor. Eflin sen de ödevini yap kızım. Ana bu mu?
Tuyuldu tokadı.
Turuncu ünitede pastel vardı. İstersek pastelle boya. Ah, burada vardı. Evet, Beyza da boyamaya başladı. İkra da boyuyorlar arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar acaba. Belki orada ünite çekmecesinde de boyalar vardı. Getirin hepsini. Bak kırmızı da var İkra, gördün mü? Üstü de kırmızı boyarsın, tamam. Bak mesela şöyle şurasını da böyle boyayabilirsin bak. Ben sana yardım edeyim mi? Bak böyle. Hayır, sen boya al. Heh. Biraz bu tarafı gel, Eflin ellemesin. Evet. Tamam, bağırma. Eflin gel, kalemi takalım geri içine. Çıkart kalemi. Bak tak. Al tak. Tak bunu içine. Bir şey olmaz, bir şey olmaz kızım, kardeş. Hadi o boya yap bakalım nasıl boyuyorsunuz.
Beyza taşırmadan boyuyor. İkra da orada boyuyor. Bakalım İkra sapını ne renk boyuyorsun?
İçil.
Yaprağını ama orasını kahverengi boyaman lazım. Bak bu renk. Şu çubuğu da bu renge boyayacaksın.
Ama da dedi.
Bir şey olmaz. Evet, boyama yapıyorlar. Beyza yeşil de alman lazım. Bu renk yeşilde de buraları boyarsın.
Tamam.
Sen mi boyayacaksın? Ah, burayı boya kızım.
Şimdi sen.
İkranur, boyuyor musun sen?
Evet.
Arkadaşlar da görsün mü?
Evet, görebilir.
Evet.
Benim artık.
Evet, sen şimdi elmaları pembe boya.
Bu besler.
Orayı boyadın mı? Beyza havuçları boyuyor arkadaşlar.
Boyadım. Pembe de.
Bakalım. Şu nedir Beyza? He, elini bıraktın. Şimdi saplarını yeşile boyayabilirsin. Şöyle.
Ben şimdi boya.
Eflin dur, sana da vereyim. Al Eflin al.
Hayır.
Sen de boya burayı.
Anne ben şimdi pembe dersim boya.
Boya kızım. Ay ne kadar da canlı güzel. Çimenleri de mi yeşil boyayacaksın?
Evet, çimenler şişildi mi?
Evet.
Anne ben pembe dersim.
Evet boya kızım hadi elmanı pembe.
Benim boyamam bitmek üzere. Ama.
Hayır bir şey olmaz.
Boyamadım.
Bir şey olmaz. Hayır bir şey olmaz. Ağlamana gerek yok. Biz zaten şurasını sarıya boyayacaktık. Ağacın gövdesi. O bir şey olmaz. Orayı sarı boyarız biz de pastel boyayla. Gel. Ağaç sarı da var. Hemen kışın.
Boyama.
Tamam burayı sarı boyarız. Beyza. Hadi gel kızım. Hadi gel kızım. Arkadaşlar bekliyor. Bir daha da Eflin elleme kızımınkine. Hadi gel. Biz başka bir tane boya o zaman. Onu Eflin'e veririz sonra koparırız. Başka bir tane boya. Başka bir tane seç onu boya o zaman. İyicene bak hangisini beğeniyorsun. Onu mu boyayacaksın? Hemen boya. Pastel boyayla boyama. Bu pastel isti.
Ben bitirmek üzereyim.
Al al. Al. Bak mor var, yeşil var, kırmızı var. Al al verdi tamam ablaya verdim.
Anne.
Ağaçın burası yeşil olur Beyza. Şurası kahverengi boyarsın.
Anne.
Ucunu aç istersen burada.
Anne.
Ne?
Ben takıma.
Aferin hadi boya içini tertemiz boya.
Hayır. O tarafa git İkra. Hani kalem takalım bunu. Arkadaşlara sonra gösterelim mi?
Tamam.
Şimdi kapatalım mı videoyu? İzlesinler mi?
Evet.
Ama kavga çıkartıyorsunuz. Al kızım, al koy kalemlerini içine.
Ben şimdi boyamama başla.
Evet, Beyza da boyamaya başladı. İsterse ben açayım ucunu açılmamışsa. Ver. Evet, böyle yapayım. Böyle resmini çek.
Anne. Anne. Anne.
Al Beyza Gül, ver. Tamam. Arkadaşlara göster.